Hanımlar beyler, herkese tekrar merhaba. Soğuk bir Eskişehir gününden sizlere sesleniyorum. Bugün biraz geç kaldık işe. Abi trafiğe bak, zaten geçemiyoruz yani. Nasıl erken gidebiliriz ki, değil mi? Bugün geç kaldık. Abi nasıl gideceğiz ya biz buradan? Bak şimdi. Ne yapayım abiciğim? Umarım güzel bir gün geçiririz hep beraber. Bir aksilik yaşamadan, kazasız belasız inşallah günü tamamlayıp bitiririz. Geçenlerde bir arkadaşım videomu izlemiş. Yo, işte fikirlerini sordum tabii. Dedim nasıl? Ya dedi ki çok boş. Nasıl yani? Ya çok boş konuşuyorsun falan. Çok boş konuşmuşsun dedi yani. E tabii yani e, eleştirilere açığız fakat nasıl dedim yani? Nasıl boş abi? Ya çok hani ne bileyim boş muhabbet falan. Ya oğlum ne yapacağız yani? Felsefe mi konuşacağız? Ne yapacağız ha? Nasıl yani boş muhabbet derken bilim mi konuşalım abi? O zaman şeye gideceksin. Evrim Ağacı'na gideceksin yani de. Bu da başka videonun konusu tabii.
Boş konuşacağız abi. Yani şu an <laughs> ne yapalım yani? Ben yani burada zaten amaç şu, muhabbet. Hani ben söylemek istediklerimi söylüyorum. Belki size duymak istediklerinizi duyuyorsunuzdur falan filan. Öyle muhabbet, sohbet, hani gün geçsin, eğlenelim maksat. Başka bir amaç yok ki burada. Ben felsefe mi konuşacağım abiciğim? E dedim nasıl peki yani normal genel gidişat? Tutmaz abi diyor. Niye diyorum? Ya yok abi tutmaz diyor. Allah Allah. Niye kanka, niye tutmaz diyorum. Ya yok abi olmaz falan yapıyor. Ya dedim moruk niye yani? Niye tutmasın? E yeteri kadar var abi diyor ya. Yeteri kadar motovlog var. Oğlum yani sen ne yaptın? Kişi başına düşen motovlog sayısını mı hesap? Ne yaptın abla ya? Muhabbete bak. Sen kişi başına düşen motovlog sayısını mı hesapladın yani? Ne yaptın? Nasıl böyle bir toplumsal analiz yaptın yani? Nereden çıktı yani bu, değil mi? İşte buna analiz sıçmak diyoruz biz. Bilir misiniz siz onu? Ya abi bazı insanlar her şeyi biliyor ya. Ya gerçekten o kadar çok isterdim ki her şeyi bilmeyi. Bazı insanlar her şeyi biliyor abi. Adam ya abi, adamın her konuda bir fikri var ya. Her konuda adamın anlatacak bir hikayesi var. Nasıl ya? Nasıl yani? Anladın mı? Nasıl olabiliyor ya? Ne okudun oğlum? Ne kadar çok kitap okumuşsun. Bu nasıl bir bilgi birikimi be? Ha? Bu nasıl bir hayat lan bu? Evet, maalesef bazı insanlar böyle yani. Bazı insanların gerçekten her konuda fikri var. Ya bu insanlarla tartışamazsınız bu arada. Hiç denediniz mi? Ben mesela görüyorum. Yani çünkü adam o kadar haklı ki. Bazen benim bile inanasım geliyor. Her şeyi ben yaparım. Ben çok iyi biliyorum kafasında olan insanlar bu. Ya tabii bir şey diyemiyorsun yani. Böyle insanlar var arkadaşlar. O bu nasıl rüzgar? Çok rüzgar esiyor ya. Hep rüzgar esince şeyi düşünüyorum. Acaba sesim mikrofona ulaşıyor mu diye düşünüyorum. Böyle insanlar var arkadaşlar. Yani bunlarla yaşamayı öğrenmemiz lazım. Çünkü birçok insan çeşidi var. Birçok insan çeşidi var. E bu da onlardan birisi yani. Bunlarla beraber maalesef aynı oksijeni paylaşmak zorundayız. Sinyal verdin ya bir de kral. Gerçekten beni benden aldın yani. O sinyali vermeseydin var ya. Of. Çok kötü kaza yapacaktık seninle.
Çok ciddi bir trafik eğitimi sıkıntısı var ya. Çok büyük bir trafik eğitimi sıkıntısı var. Yani bunu artık kamu spotu olarak televizyonlarda mı yayınlarsınız? Ne bileyim yani bir şey yapılması gerekiyor. Abi çünkü hiç kimsenin yani trafik kurallarından haberi yok. Aslında yani trafik kurallarından haberi var insanların da. Uymamak için adamlar elinden geleni yapıyorlar. Şimdi en başta bakın yani şurada bir tane işaret var. Bu çarpı işareti, park yapılmaz. Ama insanlar park yapıyorlar. Bakın yani kaç tane var yolda. yirmi metre arayla adamlar park yapılmaz işareti koymuşlar buraya. Ama gördüğün gibi herkes park yapıyor. İki şeritli yolu tek şeride düşürüyorlar. Ya bu sebepten dolayı bakın yani insanlar rahat seyahat edemiyor. Sadece bu değil. Sadece park sorunu değil. Benim en çok takıldığım noktalardan bir tanesi park sorunu. Ama sadece bu değil. Yayalar bile, yayalar da bilmiyor trafik kurallarını. Yani yayaların da şeyi var. Yaya sürekli her zaman haklıdır gibi bir algısı var. Yollar hep yayaların gibi bir algı var. Aslında öyle değil. Yani bazı yerlerde evet yayaların geçiş üstünlüğü var ama bazı yerlerde yok. Mesela şurada kırmızı yanıyor ama bak insanlar hala geçmeye çalışıyor. Etrafına bile bakmıyor, görüyor musun? Birçok konuda bu insanların eğitilmesi gerekiyor. Toplumsal konularda. Yani trafik de bir toplumsal konudur. Toplumsal konularda insanların eğitilmesi gerekiyor. Evde, sokakta, ne bileyim, parkta, bahçede, her yerde insanların nasıl davranması gerektiği sürekli olarak konuşulması gerekiyor ki insanlar bunu öğrensin. Bunu öğrenmesi lazım. Ya adamın park ettiği yere bakar mısın? Ya ben buradan sağa döneceğim abi. Benim kırmızı ışıkla bir işim yok. Ama bu adam buraya park ettiği için ben gidemiyorum şu an. Çünkü burada yemek falan yiyordur. Bir şey alışveriş yapıyordur. Bir şey yapıyordur yani. Halbuki az geriye park etse daha müsait olacak. Çünkü çöp, çöp konteyneri var zaten. Yani çöp konteyneri yolu kapatmış. Sen de onun yanına park et. Ama daha önce söylediğim bir mevzu vardı. İnsanlar gideceği yerin tam önüne park etmeyi tercih ediyorlar. Yani on metre beş metre yürümüyor insanlar. Çünkü adamın umurunda değil. Yani mesela sağa döneceğim, dönemiyorum şu an.
Uno'nun egzozunu da delmezsin değil mi yani? Uno çünkü ya bu. Arabadan çok ses çıktığı zaman arabaların daha mı güzel olduğunu düşünüyor insanlar acaba? Yani bilmiyorum ki. Baksana abi, adam Uno ya. Uno'nun egzozunu delmiş. İşte onu yani şu kadarcık arabadan çıkarttırılmayacak sesi çıkarttırıyor arabadan. Ne oluyor yani? Yarış arabası mı oluyor araba? Bu ne biliyor musun? Ne biliyor musun söyleyeyim mi? Aşağılık kompleksi abi. Maalesef. Abi neresi ya bu yirmi beş? Şuraya bak ya. Bu şey yolu gibi yani. Bildiğin köy yolu. Bakımsız köy yolları olur ya, tam olarak öyle. Niyeyse yani onu da anlayamadık. yüz on altı. Niye üstüme üstüme gidiyor abi.
O yollar yüzünden abi motorun baksana ya. Bütün vidaları gevşiyor yani. Vidalar düşüyor. Takır takır gidiyoruz şu an. Böyle bir şey olabilir mi ya? Niye asfalt atılmıyor ki buralara? Anlamsız. Gerçekten. Bilen varsa söylesin ya. Niye asfalt atmıyorlar? Baksana abi. Kırılıyor motorun sağ solu kırılıyor yani. Evet hanımlar beyler, böylelikle bugünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Önümüzdeki videolarda mutlaka görüşmek üzere. Bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.